Gelelim.
Hangi Aleyna?
Aleyna Kalaycıoğlu'na gelelim. Şey pardon, Aleyna Çalışkan'a gelelim. Şimdi e, Dora'nın ilginç bir lafı var. E, Aleyna Kalaycıoğlu ve Aleyna Çalışkan'la ilgili, ikisiyle ilgili. İkisi de aynı diyor. Beyinleriyle ağızları birlikte çalışıyor diyor. Yani ikisi, birisi ne yaparsa öbürü de onu yapıyor diyor. İkisi de takımda gereksiz ve samimiyetsiz diyor. Yani Dora'nın e, bu görüşüne katılıyor musun Sema?
Ben kesinlikle katılmıyorum. Ayrıca Dora'nın yaşına, başına, tarzına... Yani Dora bence çok sosyal, konuşmasını bilen, çok sevilen ve sayılan birisidir. Ama bu iki kıza bu tavrını ben Dora'ya yakıştırmıyorum. Aleyna Çalışkan zaten yaşı çok büyük bir kız değil. Sonradan geldi. Zaten sonradan gelmenin eksikliğini hep yaşadı. Aleyna desen orada zaten zor günler geçiren, en iyi arkadaşıyla yollarını ayırmış, mutsuz ve yalnız hisseden bir yarışmacı. Şimdi Dora aynı cinsiyette değil. Hani kıskansa kıskanmaz. Rakibi değil. Ya da herhangi bir özel çok büyük bir şey yaşamadılar. Büyük bir şey yaşamayan insanların birbirlerine bu kadar aşağılayıcı ya da nefret dolu sözlerini doğru bulmuyorum. Dora ya da başka birisi kim olursa olsun. Ya tamam arkadaşlar, bizimle yan yana olmak istemiyor olabilirler ya da bizi sevmiyor olabilirler. Sonuçta bu kızların kendi dünyası var, saygı duyalım yeter. Bu kadar. Çok gerekli mi yani Dora'nın onları samimi bulması? Ben Poyraz için de söyledim. Aleyna samimiyetsiz gelebilir Poyraz'cığım ama herkes sana samimi olmak zorunda değil. Ya da samimiyet kumkuması olmak zorunda değil.
Ama Çalışkan da mesela Dora'ya diyor ki ben diyor ona gıcık oluyorum diyor.
E ne desin?
Onunla muha- muhatap olmak bile istemiyorum diyor.
Ben ya ama Murat abicim şimdi çok kız Acun Bey orada bir soru soruyor. O da anlatıyor. Aslında Aleyna'nın bazı tavırlarından, vücut dilinden dolayı e, samimiyetsiz geliyor ama o normalde de böyle. Hani benimle konuşurken de böyle diye arkadaşını ifade etmeye çalışan iyi niyetli bir kızcağız var orada. Hiçbirisini hakaret ediyor mu orada? Etmiyor. Dora bunu etti, bunu yaptı diyor mu? Demiyor. Kendi arkadaşının güzelliğini ya da iyiliği adına bir şey söyleyen kıza kendinden bahset, onu niye övüyorsun gibi çıkışlarda bulunursan o söz hakkı aldığında o da durur, evet sana gıcık oluyorum diyebilir. Çünkü sana hakaret etmiyor, seni kötülemiyor, sana bir şey söylemiyor. Arkadaşının iyiliğine, arkadaşını ifade etmek için Acun Bey sorduğu için konu olmuş bir şey anlatıyor. Dora buna girmemeli. Neden? Ben onu düşünüyorum. Doracığım senin Aleyna Çalışkan'la neyi paylaşamamış olabilirsin ki sen bunlara giriyorsun? O itici yapıyor Dora'yı. Gerek yok bunlara. Dora çünkü gerçekten karşı takıma olan tepkileriyle var olan bir yarışmacı. Karşı takıma bunları yaptığı zaman diyorum ki aferin nasıl motivasyonlarını bozdun, kafalarını karıştırdın Dora diyebiliyorum. Ama kendi takımındaki senden küçük yaştaki sana bir şey yapmamış kıza bunları yapma. Gerek yok.
Kalaycıoğlu zaten senin dediğin tarzda bir şey söylüyor. otuz altı yaşında adam yirmi iki yaşındaki kızların durumlarıyla uğraşıyor.
Gerek yok.
Yani o...
Sebebi çok belli.
Ne sebebi?
Sebebi çok belli.
Bugün potaya bakarsak biz e, yani isim yazılırken kimlerin kimi yazdığını biraz e, yani dikkatlice izlersek aslında ortaya çıkıyor. O da şu. Murat abi, şimdi her sezon kimsenin bilmediği ama yarışmacıların, farkındalığı yüksek yarışmacıların çok iyi bildiği listeler vardır. Survivor'ın ortasında o listeler durur. Bunlar konuşulmayan listeler.
Gitme sırası mı?
İ- gitme sırası. İzleyici bunu bilmez. Tamam mı?
Sen biliyor musun?
Ben bilirim. Onlar konuşmasa da ben biliyorum. Sema da çok iyi biliyor.
Evet.
Bu listeler vardır. Çağrı ne dedi Batuhan'a? İsmail ikisi otel odasında liste yapmışlar dedi. O liste de değil benim bahsettiğim liste. Hangi hafta nasıl pota oluşacak? Kimin gitme ihtimali çok yüksek? Kim yarışmada zafiyet gösteriyor? Yarışmacılar bunu, dediğim gibi farkındalığı yüksek yarışmacılar bunu iyi analiz eder. O listenin en tepesinde iki isim var. Reşat ve Poyraz. Bütün takım bunu kabul etmiş. Bu arkadaşlar yazılmayacaklar. Yazılsa da formalite icabı yazılıyorlar potaya. Takımlarına bunu kabul ettirmişler. Takımın iki başı olarak görülüyor bunlar. Aralarında takımı, yani o piramidin en tepesindeki adam kim bilmiyorum. Poyraz mı Reşat mı onu bilemiyorum. O da kendi aralarındaki ilişki belirleyecek onu. Sona kadar kalırlarsa birbirlerine hamle yapacaklar mı yapmayacaklar mı bunu bilmiyorum. Fakat bu liste var. Bu listeyi Dora da biliyor. Dora niye Aleyna Kalaycıoğlu ile Aleyna Çalışkan'ın ilişkisini didikliyor? Çünkü yarın öbür gün potada karşılaşacağı isimler onlar olacak. Poyraz'la Reşat geliyorlar, Aleyna Kalaycıoğlu'na oy atıyorlar. Çünkü bu potayla ilgilenmiyorlar. Umurlarında değil pota. Fakat biz iki isim görüyoruz. Berkay ve Dora. Hanzade'yi yazıyorlar. Arkadaşı olmalarına rağmen. Dora ve Berkay, siz de yazın Aleyna Kalaycıoğlu'nu. Poyraz'la Reşat'la hareket edin. Niye etmiyorsunuz? Berkay senin liderim dediğin adam bir hamle yapıyor. Sen niye yapmıyorsun? Çünkü diyorlar ki S M S birincisi biri çıkacak oradan. Biri çıkınca mesela Berkay'ın potaya girme ihtimali var. Ya da Dora'nın potaya girme ihtimali var. Üçüncü aday olarak. Dora şunu söylüyor ya da Berkay. Ben diyor potaya girer isem karşıma Aleyna Kalaycıoğlu'nu almayayım. Hanzade ile Aleyna Çalışkan olsun. Kalma ihtimalimi arttırayım.
Strateji yapıyor yani.
Strateji yapıyor.
Dur o zaman şimdi sen madem ben onu o, bir dakika.
Ama bak, bak çok önemli bir şey açıkladım.
Dur ama bir dakika.
Liste. O listeyi herkes bilmez Murat abi.
Sen şimdi o zaman madem şunu şunu söyledin. Ben e, Sema demin bir şey söyledi. Ben de şimdi sana soracağım. Ben de kendi fikrimi söyleyeceğim madem. Sema dedi ki benim için ilk üç değil mi? Şampiyonluk üç tane. Kimdi onlar Sema?
Batuhan, Poyraz, İsmail.
Tamam. Şimdi sana dört, e, ilk dört için soracağım. Senden demek ki bir isim daha alacağım. Düşün veya biliyorsan kafanda şey yap. Semihciğim.
İlk dördünü söyle.
İlk dördüm e, Poyraz yarışmaya devam edebilirse Poyraz var. Edemezse değişir.
Ya şimdi eder edemez mi?
Poyraz tamam, ettiğini varsayıyoruz şu an.
Söyle, isim söyle. İlk dördünü söyle.
Poyraz, İsmail, Batuhan.
Evet. Evet. Yani e, Sema ile ilk üçte aynısın şu anda. Ben de seninle aynıyım şu anda ilk üçte.
Evet.
Birer isim daha söyleyeceğiz.
Ale, Aleyna Kalaycıoğlu.
Dördüncü Aleyna Kalaycıoğlu. E, İsmail, Poyraz, e, Batuhan dedin. Aynı üçümüz de üçünü söyledik. Sen ilave Ale, Aleyna Kalaycıoğlu diyorsun dördüncü.
Ve İsmail ve Batuhan'dan biri de finale girecek.
Tamam, ben sana dördünü, ilk dördü sordum. Finali sormadım. Dört bunu. Evet Sema dördüncü.
Üç, üçü aynı benim için.
Evet.
Dördüncü bir kız olacak tabii ki. Ee, ama bu kız çok kafamı karıştırıyor. Yani şöyle bir şey yaparlarsa birkaç hafta sonra Aleyna Çalışkan elenirse, Aleyna Kalaycıoğlu yalnız kalırsa öyle güzel bir hikaye <laughs> oluşturur ki ve her şey olabilir.
Ama takımlar da karılabilir Sema.
Ve Ayşe e, yarışmaya odaklanmaz da Aleyna Çalışkan, Aleyna Kalaycıoğlu'na odaklanırsa bu bileti elleriyle verir. Ben her zaman Ayşe diyorum. Ayşe finalde dört, üçe
Yani ilk dörde dördüncü Ayşe diyorsun.
Ayşe diyorum ama bu eski Ayşe olursa, eğer eski Ayşe olmazsa Aleyna Kalaycıoğlu'na elleriyle bileti verecek.
Ben e, ilk üçü zaten hepimiz aynıydı. Dördüncü benim Ayşe. Ben direkt Ayşe diyorum. Yani o üç ismi Ayşe'yi katıyorum.
Ama şöyle bir öngörüm var Murat abi. Ayşe de olsa, Aleyna Kalaycıoğlu da olsa diğer saydığımız üç yarışmacı arasında çok büyük ben şansının olduğunu görmüyorum. Üçüncü olur, ikinci olamaz. Final koltuğuna oturma ihtimalini çok yüksek görmüyorum.
Peki bu e, aşağı yukarı bir Ayşe dedik ikimiz Sema'ya. Sen Aleyna Kalaycıoğlu dedin. Arkadan bir sürpriz böyle girer mi? O ilk dörde kim girer?
Yani ben gönül ister ki
Benim ben söyleyeyim mi size? Ben Berkay diyorum.
ben diyemiyorum. Berkay ifade etmiyor kendini Murat abi. İfade etmiyor çocuk. Ben yemin ediyorum o oyun alıyor ya. Ya şu göstere göstere sevinsene Berkay Allah aşkına, insanlar onun başarısını bile anlamıyor. Sevinmesi bile sessiz çocuğun.
Biraz şu realitesini güçlendirse çok başarılı yani.
Bak aynı üzüntüyü ben Merve'de yaşıyorum.
Belki Reşat.
Çünkü Merve şu anda en böyle kızlar arasında hatasız giden ve en başarılı kadın yarışmacı. Kız oy alamıyor. Neden? Yok, yok.
Belki Reşat.
Heh, olabilir.
Son dörde girebilir.
Evet, e, reklama gitmemiz gerekiyor. Sevgili seyirciler, kısa bir reklam arasından sonra Survivor Ekstra devam edecek. Bizden ayrılmayın efendim.